Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da raporları göreceğiz. Raporlar arkadaşlar canlı görünümden sonra öğrencilere cevapları sunduktan sonra, soruları sunduktan sonra cevapları aldığımızda kullanırız. Raporlar arkadaşlar bu gördüğünüz Reports menüsü altında. Burada gene arkadaşlar sol tarafta sınıflarımız mevcut. Burada benim bütün sınıflarım işaretli. Yani bütün sınıflardaki soruları cevaplarını görebiliyoruz. Ben yalnız BÖTE 1'i cevaplarını görmek istediğimde raporlarını sadece BÖTE 1'e tıklarım. Ya da 2 sınıf veya 3 sınıf görmek istediğimde de diğerlerini seçerim arkadaşlar. Örneğin benimki hepsi açık olsun. Burada gördüğünüz arkadaşlar sorular var. Üst köşede tarih var arkadaşlar hemen burada. Hemen yanında sınıfın adı. Hemen altında da correct %70 diyor. Cevaplama, doğru cevap oranı var arkadaşlar. Bu sorumuz iki şıklıymış arkadaşlar. A ya da B şıklı diye. Soruların kimin hangi cevabı verdiğini görmek için arkadaşlar sorunun üstüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekrana hemen sol köşede soru, sağ köşede de toplamda kaç kişinin cevap verdiği, 37 kişi içinden 10 kişi cevap vermiş ve başarı oranı %70'miş arkadaşlar. Burada bakın arkadaşlar hemen alt tarafta isim listesi var, kart numaraları var ve sol ilk başta da arkadaşlar verdikleri cevaplar mevcut. İstersek arkadaşlar biz bu listeyi ve cevapları buradaki yazdır menüsünden yazdırabiliriz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi tüm sınıf listesi ve sol tarafta verdikleri cevap yazıyor. Ben bunu kapatayım arkadaşlar. Yazdırmayı iptal edeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar raporlar arkadaşlar bu şekilde. Yani burada öğrencilerin hangi cevapları verdiğini ve başarı oranını gösteriyor. Bir önceki raporlar sayfasına geri dönelim arkadaşlar. Burada da diğer bir sorumuz mevcut arkadaşlar. Yine aynı şekilde başarı oranı var burada. Gene tarih yazıyor ve sınıf adı yazıyor. Başarı oranı bunda %44'müş. Hemen soruyu açarsak arkadaşlar. Burada gene aynı şekilde sorumuz, verilen cevapların sayısı ve kaç tane doğru cevap ya da yanlış cevap olduğu gözüküyor arkadaşlar. Gene aynı şekilde buradan bu sorunun cevaplarını da yazdırabiliriz arkadaşlar. Raporlar menüsü bu kadar arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar raporları arşivleme var arkadaşlar. Ben mesela buradan raporu arşivleyebilirim arkadaşlar. Az önceki raporu arşivledim. Arşivdeki raporları görmek için de bakın buradaki Archive Reports var. Hemen sol tarafındaki kutucuğu işaretlediğimde arşivdeki sorular gözükür, raporlar. Arşivden çıkarmak için de gene aynı şekilde sağ tarafına gelip Unarchive Report dersek arkadaşlar tekrar sorumuz sınıfına gider. Ben buradan arşivdeki raporları kapatmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bakın tekrar sorumuz buraya geldi. İstersek arkadaşlar buradaki Delete Report'tan da raporumuzu silebiliriz. Evet, şu an raporumu sildim arkadaşlar. Raporlar menüsü de bu şekilde arkadaşlar.
Sonunda bir şey.
Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.